Bir sabah uyanıyorsun, telefonlar çalmıyor, kimse konuşmuyor. Televizyonlar açık ama ses yok ve kimse bunun nedenini bilmiyor. İlk başta herkes bunun geçici olduğunu düşünür. Belki kitlesel bir boğaz ağrısı salgını, kötü bir şaka ya da küresel bir teknik arıza. Ama saatler ilerledikçe durumun ciddiyeti anlaşılmaya başlar. Hastanelerin acil servisleri ne yapacağını bilemeyen insanlarla dolup taşar. Boğazlarını kontrol ettirirler, bir anormallik ararlar ama doktorlar da çaresizdir. Herkes fiziksel olarak sağlıklıdır. Sadece ses telleri sanki hiç var olmamış gibi sessizdir. İnsanlar birbirlerine bir şeyler anlatmaya çalışır, bağırır, haykırır ama ağızlarından en ufak bir fısıltı bile çıkmaz. Yüzlerindeki çaresizlik korkuya ve ardından paniğe dönüşür. Sokaklarda koşturan, işaretlerle iletişim kurmaya çalışan kalabalıklar belirir. Ve o an anlarsınız ki sessizlik sandığımızdan çok daha gürültülüdür. İçimizdeki çığlıklar dışarıdaki sükuneti delip geçer. Dünyanın sesi kesilmiştir ama zihnimizdeki kaos hiç bu kadar yüksek sesli olmamıştır. İlk günlerin şoku atlatıldıktan sonra şehirler tuhaf bir sakinliğe bürünür. Trafikte artık korna sesi yok, sinirli şoförlerin bağırışları duyulmuyor. Pazarlarda satıcıların gürültüsü, kafelerde yükselen kahkahalar yok olmuş. Ambulanslar, polis arabaları, itfaiyeler yollarda sessizce süzülüyor. Kavgalar bile sessizleşiyor. Şehirler ilk kez gerçekten durur. İnsanlık gürültüyle yaşadığını, hayatın ritminin aslında seslerden oluştuğunu ilk kez bu kadar net fark eder. Bir çocuğun ağlaması, bir kuşun cıvıltısı, bir müzik notası, hepsinin ne kadar değerli olduğunu anlarız. Bu yeni sessiz dünya insan psikolojisi üzerinde derin izler bırakır. Artık herkes elinde bir kalem, bir not defteri taşır. Yazmak temel iletişim aracımız haline gelir. Restoranlarda siparişler kağıtlara yazılır. İş toplantıları sessizce not alışverişleriyle yapılır. Yazı hiç olmadığı kadar kıymetlenir. Ve en önemlisi göz teması artar. Kelimelerin arkasına saklanamadığımız için birbirimizin gözlerinin içine bakmak zorunda kalırız. Mimiklerimiz, jestlerimiz, bakışlarımız en güçlü ifade aracımız olur. Bazı insanlar bu yeni düzende huzur bulur. Gürültüden, boş konuşmalardan, anlamsız tartışmalardan uzaklaşmak onlara iyi gelir. Ama bazıları için durum tam tersidir. Sessizlikte kendileriyle baş başa kalamazlar. Zihinlerindeki sesler dışarıdaki sessizlikten daha korkutucu gelir ve yavaş yavaş içlerine çökerler. İlişkiler de bu sessizlikten nasibini alır. Artık yalan söylemek çok daha zordur çünkü kelimelerin büyüsü ortadan kalkmıştır. Gözleriniz, beden diliniz sizi ele verir. Bağırarak, sesinizi yükselterek haklı çıkamazsınız. Tartışmalar sessiz bir satranç oyununa döner. Sabır ve anlayış gerektirir. Susarak anlaşmak, birbirinin niyetini ve duygusunu okumak zorunda kalırsın. Konuşamayan insanlar hissetmek zorunda kalır. Empati bir seçenek değil, bir zorunluluk haline gelir.
En yakınımızdakileri bile aslında ne kadar az dinlediğimizi, ne kadar çok duymazdan geldiğimizi fark ederiz. Belki de bu küresel sessizlik bir ceza değil, bir hatırlatmadır. Belki de evren bize bir şey anlatmaya çalışıyordur. Yüzyıllardır o kadar çok konuştuk, o kadar çok bağırdık, o kadar çok gürültü çıkardık ki birbirimizi duymayı unuttuk. En önemlisi kendimizi dinlemeyi unuttuk. Belki de asıl sorun konuşamamak değil, biz çok konuşurken çok az anlıyorduk. Bu sessizlik bize yeniden dinlemeyi ve anlamayı öğretmek için bir fırsattır.